Hangi Kaynak kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Sonunda deneme kampı başlıyor arkadaşlar ve ilk kaynağımız 3D Yayınları'nın 5'li TYT denemesi. Geçen sene bayağı meşhur bir kitaptı ve bu sene de güncellemeler oldu. Birazdan bahsedeceğim. Hatta deneme incelemelerinde sizden topluluk kısmında istekler almıştım. Onların hepsini de bu videonun içerisine yerleştirdim. Kriterlerinizi tek tek inceledim arkadaşlar. Biraz sonra değineceğim. Kitabın içerisinde her biri bir fasikül fasikül şeklinde kopuyor arkadaşlar. Bu sizin için önemli bir özellik çünkü. 40 sayfadan oluşturulmuş 5 tane, yani toplamda 200 sayfalık bir deneme fasikülü size gelecek arkadaşlar. Söylemeyi unutuyordum arkadaşlar. Kitabın boyutu yani ÖSYM kitapçık boyutunda, yani tam A4 boyutunda bir boyutu var arkadaşlar. Geniş ferah bir boyutu var. Yani bu bakımdan gönlünüz ferah olsun. Kitabın içerisinde ya da denemelerin içerisinde geçen seneye oranla değişimler var. Denemelerdeki değişimler geçen seneki sınavın istatistiklerine göre yapılmış. Hani çoğunlukla Türkçe ve matematik kısmında değişiklikler yapılmış. Sosyal bölümünde bir değişiklik yok. Hani fen bölümünde de sadece kimyada 1-2 zor soru daha anlaşılır bir hale getirilmiş. Türkçe'de de dil bilgisi soru sayılarında değişiklik yapılmış. Biliyorsunuz geçen sene dil bilgisi soru sayısı azalmıştı. Denemelerde de bunda da azaltılmaya gidilmiş dil bilgisi soru sayılarında. Matematikte de her denemede 6-8 tane şekilli soru çıkartılıp yerine geçen seneki sınavda olduğu gibi daha klasik tipten yeni sorular eklenmiş arkadaşlar. Yani 2020 TYT'yi dikkate alarak değişiklikler yapılmış içerisinde. Peki yeni baskısını nasıl anlayacaksınız? Yani eski basımın rengi böyle yeşilli bir renkteydi arkadaşlar geçen seneki. Bu sene tamamen kıpkırmızı bir kapak şeklinde oluşturulmuş. Tabii en garanti yol olan ISBN'i de açıklama kısmına yerleştirdim. Oradan daha garanti bir şekilde bulabilirsiniz. Şimdi hemen denemenin içeriğine geçecek olursam, hani topluluk kısmında sizden istek almışım arkadaşlar. 280 beğeni ile bir arkadaşımızın ismini tam algılayamadım. Bir arkadaşımız şunları sormuştu bize. Soruların yeni nesil olması ki içerisinde arkadaşlar sorular yeni nesil. Yani klasikten de var. Yani sınavla uyumlu bir şekilde gidiyor. Soruların zorluk seviyelerinin sınava uygun olması ki içindeki sorular arkadaşlar sınava uygun bir zorlukta. Yani müfredat dışı bilgiye biz içerisinde rastlamadık arkadaşlar. Video çözümlü olması ki zaten biraz sonra değineceğim arkadaşlar. Zaten video çözümünün yani babası var arkadaşlar bu kaynakta. Zor soru soralım derken olayın tadının kaçırılmamış olması. Evet arkadaşlar, içerisindeki hani sorulara baktığımız zaman yani öyle olayın tadını kaçıracak sorular yoktu arkadaşlar. Gayet güzel kurgulanmış sorularla rastladım ben. Hatta göstereceğim biraz sonra da sizlere. Yani problemler olabildiğince böyle öncülü, uzun, anlamaya yönelik sorulardan oluşturulmuş. İlk 12 soruluk kısımlarda genellikle hani şekiller de var. Klasik tipten sorular da var içerisinde. Geometri bölümüne baktığımız zaman bir arkadaşımız topluluk kısmında yazdıklarında cevap vermiş olacağız. Hani onları oraya saklayayım hatta. En fazla beğeni gören diğer bir yorum da Şrender'ın Krengi diye arkadaşımız yazmış arkadaşlar. Orada hani 2, 3 ve 4. şeylere bakacak olursak hani denemelerde soru boyutları da önemli. Yani ÖSYM standartlarının soru boyutu istiyoruz. Hani matematikte sıkıştırılıyor gibi bir yorumda bulunmuş. 10 tane soruyu illet haline getiriyorlar demiş. Ama bu kaynağın içerisinde arkadaşlar matematik bölümüne baktığınız zaman gerçekten hani öyle sıkıştırılmamış. Hatta Ben görmüştüm. Gördüğünüz gibi arkadaşlar altında ÖSYM'de olduğu gibi böyle boşlukları rahat bir şekilde çözüm yapacağınız şekilde ayarlanmış. Buna da dikkat edilmiş yani. Hani denemelerde senaryo senaryo bölümler belirtimi, yani şu kolay şu zor gibi hani denmiş. Yani kitabın içerisinde zaten kolay orta zor seviye diyor ama hani gördüğüm kadarıyla öyle belirgin bir ayrım yok arkadaşlar. Sınav seviyesinde, hatta sınav seviyesinin bir tık üzerine çıkmış da diyebilirim. Böyle güzel ayarında sorular var. Denemelerin soru çözümleri YouTube'da var mı? Hani bunun arkadaşlar çözümleri kısmında da değineceğim zaten. Hatta şöyle en arka kısmında göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi matematik, Türkçe ve fen bölümünün çözümlerini YouTube hocaları detaylı bir şekilde çözmüş arkadaşlar. Çözüm linklerini de yine açıklama kısmına, oynatma listelerini açıklama kısmına yerleştirdim. Oradan gidip inceleyebilirsiniz. 140 beğeni gören Serkan'ın yorumuna ise bak mesela diyor ki Türkçe'de paragrafları çok uzun olmayan. Gerçekten de arkadaşlar baktığınız zaman hani paragrafları aşırı uzun değil ama anlamaya yönelik hani bilimsel, felsefi tipten soru kalıplarını göreceksiniz. Grafik soruları da var. Hatta başka bir yerde de göstereyim arkadaşlar. Farklı tipten soruları da yerleştirmişler. Mesela bak şöyle bir soru var. İlk denemede de sanki var gibiydi. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi uzun iki metin arasındaki ilişki ama çok farklı bir metinde arkadaşlar. Bu da farklı bir soru kalıbıydı. Bak burada da mesela 35. soru. Bu da yine farklı bir soru arkadaşlar. Hani bu şekilde iki metin arasındaki ilişki soruları, işte cümle birleştirme soruları, öncüllü sorular vesaire, bunların hepsinin yani sınavı güzel analiz ederek hazırlanmış bir Türkçe bölümünü göreceksiniz açıkçası. Matematik bölümüne baktığınız zaman da hani her düzeyden sorusu olan, çok fazla şekilli olmayan sorulardan oluşmalı demiş arkadaşımız. Gerçekten ben de içerisine baktığım zaman böyle abartılmadan şekilli soruları da bulunduran, içerisinde klasik tipten soruları da bulunduran, işte problemleri öncüllü tipten sorularını yerleştirdikleri, işte grafik sorularının olduğu, geometri bölümüne geçtiğimiz zaman da hani çoğunlukla şekilli soruların ağırlıklı olduğu, yeni tarzda soruların bulunduğu denemeyi göreceksiniz arkadaşlar. Ben açık net bir şekilde söylüyorum. Ben yani gerçekten beğendim denemeyi. Yani o yüzden bu şekilde konuşabiliyorum. Zaten beğenmediğim denemeleri burada sizinle paylaşmayacağım. Beğendiklerimi <laughs> paylaşacağım. Sosyal bilimler bölümüne geçtiğimiz zaman ise bak tek tek inceledim arkadaşlar burada da. Yani içerisinde yorum sorularını da barındıracak ve bilgi sorularını da barındıracak ki baktığım zaman mesela tarihte 5. soru genelde bilgi sorusu, ilk 4 soru da genelde öncüllü sorular. Hatta şuralara yani başka denemelerde böyle biraz daha böyle bilgi sorusu gibi tarzında sorular da gelmiş. Mesela şu tarzda sorular gördüğünüz gibi bak bilgi sorusu, şu tarz soru, öncüllü sorular şeklinde. Yine aynı şekilde coğrafya bölümünde de yine en az bir tane bilgi sorusu içermiş arkadaşlar. Yani Serkan'ın dediği şekilde hazırlanmış arkadaşlar bu bölümde. Yani en az bir tane bilgi sorusu var. Felsefe bölümünde de din bölümünde de yine aynı şekilde bunu bulacaksınız. Zaten sayfaları size de dolaştırıyorum. Fen bölümüne baktığımız zaman da fizik yani çoğunlukla günlük hayat uygulamalı olmalı diye söylemiş Serkan. Hani kimya, biyoloji çoğunlukla bilgi gerektiren sorulardan oluşturulmalı demiş. Ki ben de katılıyorum Serkan'a. Yani niye Serkan'ın hocam yorumunu okuyorsun derseniz, hani Serkan işi biliyor arkadaşlar. Gerçekten işi biliyor. Hani ben onun aracılığıyla size burada vermiş oluyorum. Zaten bunlar da bizim kriterlerimizin arasında var. Hatta konu dağılımı da vardı ama hani ben daha fazla bekletmek istemedim. Hemen yayınladım arkadaşlar. Çünkü hani beğendiğim bir deneme olduğundan dolayı gönül rahatlığıyla burada da sundum sizlere.
Hemen şöyle fen bölümüne baktığınız zaman da hani kimya bölümünde gördüğünüz gibi hani bilgi sorularında bulunduğu, yorum sorularında bulunduğu. Biyoloji bölümüne baktığınız zaman yani ilk deneme arkadaşlar sadece böyle sınav seviyesinde, sonraki 4 deneme sınav seviyesinin bir tık üzerine çıkmış diyebilirim. Hatta soruları size de göstereyim şu şekilde. Biyoloji bölümü için söylüyorum. Hemen şu şekilde şurada da size soruları göstermiş olalım. Hani bu şekilde bir deneme hazırlamışlar arkadaşlar. Peki bu deneme nasıl kullanılabilir diyecek olursanız, hani yani deneme bu nasıl kullanılabilir demeyin. Kaynak inceleme kanalındasınız arkadaşlar. Öyle kuru kuruya alın çözün demeyeceğim tabii ki de. Birincisi, denemelere yeni geçen birisiysen hani bir deneme çöz. Yani bir sonraki denemeyi 3 deneme sonra çöz. Yani araya 3 deneme al. Başka bir yayından tabii bu. Hani 3 deneme diyorum ama en az 3 deneme. Hani vakit olarak eğer kısıtlı bir vaktin varsa bu sayı yani azalabilir tabii. Yani bir ya da iki deneme de koyabilirsin. Hani bir veya iki deneme bitirmiş olanlar ise araya bir deneme alarak çözebilir. Kaynağı bitirebilir. 3 veya daha fazla deneme çözenler alıp hani istediği hızla çatır çatır çözebilir arkadaşlar. İsterse 5 gün arda arda bunu da çözebilir ya da haftada bir olacak şekilde 5 haftada da bitirebilirsiniz. Yani bu şekilde planlamalar yapabilirsiniz. Peki kaynağın ayırt edici özelliği nedir diyecek olursanız hani birazdan değineceğim çözümleri ve denemelerin kendisi der geçerim arkadaşlar. Yani başka bir uzatmaya gerek yok bu konuda. Peki çözümleri nasıl diyecek olursanız arkadaşlar kitabın içerisindeki bütün çözümleri şuradaki kare kodu okutarak ulaşabiliyorsunuz Çözüm Bende uygulamasında. Ayrıca zaten kapakta da yazdığı gibi arkadaşlar şu şekilde hani fenomen hocalardan detaylı video çözümü diyor ya. Arkadaşlar arka tarafta da göstermiştim zaten. Şurada gördüğünüz gibi matematiği Eyüp Hoca, Türkçeyi Salime Hoca, fiziği Fizik Makinesi, kimya Kimya Köyü, biyolojide Barış Hoca Biyoloji kanalında video çözümlerini bulacaksınız arkadaşlar. Ben bunların oynatma listelerini de yani çözümlerin oynatma listelerini de yine açıklama kısmına yerleştirdim. Hatta e-kartlar bölümünde de yerleştirebilsem yerleştireceğim arkadaşlar. Oralardan bulabilirsiniz çözümlerini. Hani benim girdiğim itibariyle zaten hani çözümleri yapan hocalar gerçekten güzel çözüm yapan hocalar olduğundan dolayı bence kaynağın en ayırıcı özelliklerinden birisi bu olmuş diyebilirim. Peki kaynağın fiyatı nedir diyecek olursanız kaynağın 39 lira 50 kuruşluk bir etiket fiyatı var arkadaşlar. Ben internette 26 lirayla 28 liralık fiyatlara rastladım. Tabii en güncel bilgi için kaynağın ISBN ile birlikte bulunduğunuz tarih itibariyle internetten aramasını yaptırabilirsiniz arkadaşlar. Oradan daha detaylı bir şekilde, daha güncel bir şekilde kaynağın fiyatını oradan görmüş olabilirsiniz. Hani genel olarak sayfaları size dolaştım arkadaşlar. Siz de denemenin içerisindeki soruları az çok gördünüz nasıl olduğunu. Hani bence çözülebilecek yani piyasadaki kaliteli denemelerden birisi olmuş diyebilirim gönül rahatlığıyla. Hani genel olarak deneme bu şekilde arkadaşlar. Denemeyle ilgili samimi fikirlerinizi de düşüncelerinizi de seviyenizi belirterek yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kullanılan varsa tecrübelerini de gördüklerini de samimi bir şekilde yorumlar kısmına yazabilir. Bir sonraki kaynak inceleme videosunda görüşmek üzere. Hatta deneme videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.